Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Çağatay Pala. Bugün sözelci kardeşlerim sınava 4 ay kala nasıl bir yol izlemeli çalışma bazında bunu aktarmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bazı dengeler değişti. Çünkü TYT 30 dakika süre eklendi. Yani burada 30 dakika süre eklenmesi iyi ya da kötü, bunları aslında tartışmalık bir video değil. Ve bence kesinlikle iyi oldu çünkü birazdan vereceğim tavsiyeler ve ne koparsam kar serisi vardı bizim yaptığımız. Bunlar gerçekten sizin işinize yarayacak seriler olmaya başladı. Çünkü artık bolca vaktiniz olacak. Yani her şeye bakabilirsiniz. Öncelikle o baza bir değilim, tamam, TYT'nin atması bizim için niye faydalı? Şimdi normalde sözelciler ne yapar? Benim vaktim yetişmez, işte matematiğe anca ucu ucuna bakabilirim gibi gibi düşündükleri için genelde böyle fene çok fazla yönelmezler. Çünkü zaten vakit yetişmeyecek, fene bakamayacağım derler ya da aynı şekilde matematik ve geometriye bakmayı düşünmezler. Fakat şimdi 165 dakikamız var ve ortalama bir böyle kafadan süre vermeye çalışırsak 50 dakika Türkçe desek, işte 20 dakika falan sosyal desek, 20 dakika fen desek yine geriye 75 dakikamız matematik için kalıyor ki fene vakit ayırmanız burada bu yüzden önemli. Yani sen matematiğe 95 dakika ver ya da verme. Hani fene 20 dakika verip oradan çok rahat bir şekilde 8-9 net benim o attığım seriler sayesinde yapabilecekken neden mesela bundan kaçasın? O yüzden sizlerden ricam, bu son 4 aya girmeye başladığımız için artık böyle her ay bir tane fen dersini tamamen yok etmeye yönelin. Yani eğer siz sınava girdiğinizde ben işte biyolojiye hiç bakmadım, işte ya da kimyaya hiç bakmadım vesaire diyorsanız bilin ki çok büyük ziyandasınız. Çünkü bakmamanız için bir sebep yok. Hani günlük 1-2 saat çalışmayla ya da benim sadece o ne koparsam kar serisinde verdiğim konularla beraber çok rahat 10 net yapabilirsiniz ki zaten tüm mantığıyla beraber açıklıyorum orada. O videoların da devamı gelecek bu arada. Herhalde onun kimyası ve fiziği geldi. Aynen, biyolojisi, matematiği, geometrisi vesaire gelecek. Onun diğer dersleri vesaire de gelecek. Onların lütfen hepsini takip edin. Çünkü o seri sizin için çok çok önemli. Ya benden tavsiye almak gerekirse, tavsiye vermem gerekirse daha doğrusu. Şimdi 4 ay var ya sınava. Bence son ayı tamamen gözden çıkarın. Yani son ay çünkü tamamen deneme çözmeniz gereken bir ay olduğu için onu atın. Tamam, attınız. Kaldı arkadaşlar 3 ayımız. Yani 3 ay boyunca sen eğer ilk ay kimyayı tamamen halletmiyorsan, günlük en az bir 1,5-2 saatini vererekten bahsediyorum. Ki bak günlük 1,5-2 saat sen bir ay boyunca işte atıyorum 20-25'ten çalışma günün olsa dinlenme gününü çıkararak yani 25 günde gerçekten bitirirsin kimyayı ve 7'de 5-6 yaparsın. Yani 7'de 7 yaparsın diyemem sana. Çünkü çok fazla eleyici 1-2 tane soru oluyor. Gerisi çok kolay oluyor gerçekten. Hani çıkmış sorulara bakarak da bunu anlayabilirsiniz. Yani siz bir ayda eğer atıyorum hani 5-6 net yapamıyorsanız öyle bir şey yok yani. Hani bunun üstüne konuşmaya bile gerek yok. O yüzden bence bir ay kimyaya verin. Bir ay fiziğe verin. Bir ay da biyolojiye verin. Hadi diyelim ki fiziğe çok çalışmak istemiyorsunuz. Fizik videosunu attım. Orada çok basit 4-5 tane konudan kesinlikle 3-4 tane soru geliyor. Her sene geliyor. Çıkmış soruları siz de analiz edebilirsiniz. İnternette de bir sürü kaynağı var. Videom vesaire de var. O yüzden artık sözelci kardeşlerim fene kesinlikle çalışmanız gerekiyor. Şimdi diyelim ki sizin hedefiniz dediğim gibi fende toplamda 13-14 net. O zaman her birine bir ay vermeniz yeterli. Ancak eğer sizin hedefiniz daha düşükse, yani ben 8-9 yapayım bana fazlasıyla yeterli, ben matematikten olan açığı tamamen kapatmak istiyorum diyorsanız sadece 1-1,5 ayınız bile toplam süre için hani her bir derse 15 Her bir derse 15 gün vermeniz bile yeterli olacaktır. Çünkü neden? Sadece dediğim gibi çalışmanız gereken 4 tane konu var diyelim. Bu 4 konu sana 3 net getiriyor. Yani sen toplamda 12 tane konu çalışacaksın ve hani 2 günde bir konuyu bile halletmiş olsan, bunların çoğu çok basit konular. O yüzden böyle gerilmenize bile gerek yok. Fen kısmını halledebilirsiniz. Ama sizlere kesinlikle tavsiyem, yani sınav gerçekten kolay geliyor. Her ay birine tamamen odaklanıp onları halletmeye çalışırsanız, belli başlı benim de sizlere önerdiğim konuları elerseniz, yani çok fazla zorlanacağınız konuları elerseniz fen kısmını halletmiş bulunmaktayız. Şimdi matematiğe bakmanız gerekiyor çünkü neden? Matematik için çok fazla süreniz var artık. Yani atıyorum sen feni bile yapmayacaksın. Feni hiç kafan basmıyor ki böyle bir şey imkansız. TYT çok kolay geliyor. Ama diyelim ki askıya aldın. Matematiğe 95 dakikan kalacak. Hadi fenin hepsine çalışın. 20 dakika verdin. Toplamda 12-13 tane soru çözdün. Ki fen zaten biliyorsan yapıyorsun, bilmiyorsan yapamıyorsun. O yüzden 20 dakika yeterli. 75 dakika süren olacak. Yani senin 75 dakika boyunca matematiği çözebilecek ekstra süren olacak ki 50 dakika Türkçe dedim. Genelde insanlar 40-45 dakikada bile bitirebilir. Sosyali 15 dakikada bitiriyorlar. Ben 20 dakika diyorum. Yine 75 dakika cepte. Yani artık sınav bu sene bizden şunu isteyecek. Sen bir konuyu az da olsa biliyor musun? Senden çok zor denk gelmesi istemeyecek. Bakın geçen seneki sınava bakarsanız geçen seneki sınava benzer bir sınav gelecek. Çünkü neden? Geçen sene şu vardı. Çok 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 zor sorular yoktu. Ama senin yorum yapman gerekiyor. Yani bir soru veriyordu, çok uğraştırıyordu o soru. Hani az bir şey biliyorsun, sonucu bulabileceğini de biliyorsun. Ama ne oluyor? Hani sen süre olmadığı için yetiştiremiyorsun ki çoğu insan zaten matematiğin yarısından çoğuna bakamadı bile. O yüzden bence matematiğe kesinlikle bakın. Yani en azından ilk 12 konuya problemlere baksanız, en sondan kümelere falan baksanız yani toplamda 4 ay boyunca sizin böyle hani 13-14 tane konu çalışsanız bence fazlasıyla yeterli olur. Zaten Türkçe'ye ve sosyali artık ufaktan halletmeye başlayın. Zaten sosyali AYT çalışıyorsanız halletmiş olmanız gerekiyor neredeyse. Şey bazına bakmak gerekiyorsa da, Türkçe bazına bakmak gerekiyorsa da Türkçe'ye bence böyle 2 hafta, 3 hafta gibi hızlı bir kamp yaparsanız ve her konuyla ilgili 2-3 tane test çözüp direkt DVX denemeleri ve normal denemelere geçerseniz çünkü çok fazla oyalanmaya vesaire gerek yok. Çünkü önümüzde fen ve matematik bekliyor bize. Bunları hallettikten sonra bence kafanız aşırı rahat edecektir. O yüzden sizlere tavsiyem Türkçeyi bir an önce halledin. Artık sınava böyle 3 ay kala falan sadece haftada 2-3 tane deneme çözecek düzeye gelin. Sosyali bir ay önce halledin. Yani halletmezseniz ayağınıza bağ olacak. Sürekli deneme netleriniz düşük gelecek. Sosyali 2 haftada 3 haftada halledersiniz. Zaten benim 2 haftada sosyali bitirme kampı videom var. Yine Krallar Karması kanalında. Oraya da bakabilirsiniz. Onu da hallettiniz. Sosyal Türkçe okey. Haftada 3 tane sosyal denemesi çözüyorsun. Haftada 3 tane Türkçe denemesi çözüyorsun. Bunlar rutine bindi. TYT'nin yarısı gitti. Geri kalan vakitte de günlük 1-1,5 saat kadar fene, 1-1,5 saat kadar da matematiğe verirseniz yani toplamda 2,5-3 saatiniz vermenizi istiyorum. Ardından zaten geri kalan tüm vaktinizi AYT'ye verebilirsiniz. Ve bu benim bahsettiğim netlerse hani matematiğe ve fene bu kadar fazla vakit verip çok yüksek netlere çıkmak isteyen insanlar için atıyorum bir 15-20 matematik bence bir sözelci için, sözel temeli olan bir insan için gayet yüksek.
Ya da bir 10 fen, hani gerçekten derece neti diyebileceğimiz bir net aslında. Çünkü insanlar korktuğu için çalışmıyorlar. Çok ekstrem bir şey değil. Anlayacaksınız zaten girdikten sonra. O yüzden benim bu bahsettiğim şey bile, plan bile, Türkçeyi sosyal halledip son 3 ay sadece bu ikisine bakmak gerçekten sizleri TYT ile çok öne atabilecek bir şey ki biliyorsunuz ki sınavı AYT belirlemiyor. Hani AYT çok iyi yapsan da TYT'yi yapınca uçuyorsun. AYT orta bir şey yapsan da TYT'yi yapınca uçuyorsun. Çünkü maalesef ki yani bunu söylemek istemiyorum ama AYT'yi herkes yapmaya başladı. O yüzden sizlerden ricam AYT'ye gereken önemi tabii ki de verin. Çalışmanızın %60-70'i AYT olsun. Ama geri kalan %30'luk kısmında da matematik ve fen eklemeyi unutmayın. Çünkü bir fen neti inanın bana bir matematikten de daha çok net getiriyor. Türkçeden de sosyalden de bir AYT'den de standart sapması sayesinde bence çok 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 daha önemli. Yani 10 fen neti yapmak 10 AYT ya da 15 tane matematiğe bedel. Yani matematik yapmıyorsan fen yap gibi gibi. TYT'ye gereken önemi verin. Çok fazla süremiz var. Yani orada 45-50 dakikada bir saatte işte tamamen sosyalle Türkçeyi bitirip kağıda bakmanızı istemiyorum. Çok fazla vaktiniz olacak. Bunu avantajı çevirmek tabii ki de sizin elinizde. O yüzden arkadaşlar TYT olarak sizlere tavsiyem bu şekildeydi. Anlamadığınız yerler varsa lütfen yorumlar kısmından yazın. Ben sizlere gereken cevabı veririm. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar. Bakın son aylar çok önemli. Çünkü şu andan öğrendiğiniz tüm bilgiler artık yani hafızanızda kalmaya yer edinecek sürekli böyle. Siz de onları çok iyi kullanabilirsiniz. Yeterli bir şekilde deneme pratiği ve gerekli çalışmalarla arkadaşlar matematik fene gereken önemi vererek TYT ile çok fazla rakibinizi eleyebilirsiniz. Öyle sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.